Çemenimizi et suyuyla yapacağız. Öncelikle şöyle iki tane iri iri e, ilikli kemiğimiz var. Onların ilikleri iyicene suya dökülene kadar e, bunu haşlayacağız tencerede. Kemiğimizi iyice haşladıktan sonra şöyle iyice iliği birbirinden ayrıldı. Öncelikle sarımsaklarımızı robotta iyice çekeceğiz. Sarımsaklarımızı iyice ezdikten sonra tenceremize boşaltıyoruz. Daha sonra pul biberlerini ilave ediyoruz. Karabiber, çemen, kimyon, tuz, hepsini iyice harmanladıktan sonra üzerine kemik suyunu ilave ediyoruz. Azar azar yedire yedire karıştıra karıştıra ilave ediyoruz ki ayarı daha iyi olsun. Ne çok sıvı olacak ne çok katı olacak.
Zeytinyağını ilave ettik. Bu şekilde e, yaptıktan sonra yaza kadar tüketebilirsiniz bunu kahvaltılarda. Umarım beğenmiştirsiniz. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdiden yapanlara afiyet olsun.